Herkese merhaba, ben Umi. Eğer kanalı boşladığımı fark edersem yapacağım ilk iş üç tane <laughs> Clash Royale maçı atmak ve bunu çok kolay, <laughs> editsiz bir şekilde video çekmek. Çok fazla uzatmadan başlayayım ama eğer video ilk kez denk geliyorsanız kupa sayımla anlaşılacağı üzere profesyonel oyuncu değilim. E, sporcu değilim, olamam zaten bu seviyeyle. Sadece Clash Royale oynamayı seven ve kendisini geliştirmek isteyen birisiyim. O zaman hemen ilk maçımıza başlayalım demeden önce ben deste değiştirdim. Destem artık böyle. Levelleri çok düşük ama sadece bununla oynamak istiyorum. Hatta ömürlük destem yapacağım ve bir daha bundan başka deste kullanmak istemiyorum. Neden? Çünkü deste fulllemek zor ya. Bunu main destem yaptım yani, öyle söyleyeyim. Bu desteğiyle nasıl diyeyim gelişmek istiyorum. Bu destede ustalaşmak zor ama en azından iyi bir şekilde bu desteğiyle oynayabilmek istiyorum. Şimdi başlayalım. Öbür maçta çok kötü oynadım ya, onu koymayacağım. <laughs> Şimdi başlangıç taktiklerim. Bildiğim iki üç şey var. Bu desteğiyle oynarken. Hmm. Benim iskeletim vurdu ve onun bir canı kaldı. Şöyle tutabilirim galiba ama o bir tane vuracak ya. Üf. İkinciyi vursaydım çok sinir olurdum. Tamam. Oraya koşun. Gelmedi herhalde şeyi. Aa, alev topu var. Tamam, ben yine de vurdum. Goblin kafesi binici için. Alev topunu da çıkardı. Kraliçeye atıyorum. Şimdi ne var? Pekala. Goblin kafesine atasım geldi. Oo. Ben varımla yoğumla gidiyorum çünkü her şeyini çıkarıyor bu. Aa. <laughs> Çok kötü oldu. <laughs> Oha. Sonsuz döngüye giriyor. <laughs> Ay ay geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Bir dakika şöyle halledeyim. Ay. Evrimli iskeletler harika. Hiç beklemiyordum. Neyse. Alacak. Ben saldım ama. <laughs> Çok da salmamak gerekiyor. Tahmin etti. Ama neyse. Ben de ya. Ya evrimli iskeletler biraz kıçımı kurtardı. Çok iyiydi ya. Hiç beklemiyordum. <laughs> Yani onun evrimli iskeletleri benimki, benimkiler kuleye gitti. Doğru. Benimkiler kuleye gitmeseydi bilmiyorum artık nasıl bir bölünme, çoğalma yaşayacaklardı. Bol şans göreceğiz. Bilmiyorum. Hmm, Tesla. Okey. Tesla. Şöyle yapayım. Böyle. Oo. Çabuk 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 Prenses Kule'yi görmeden. Fişekçi. Pekala. Şöyle. Ay. <laughs> Çok komik geldi. Aa, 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 aa. Hayır hayır hayır. Gel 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 gel. Ya gitme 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 gitme. Of. Bunun bombası çok fena vuruyordu. Madam the Queen. Ama ne yapalım? Saldırıyorum bakalım. Tesla'yı şöyle atar. Net. Atmadı. Tesla'yı atmadığı için de ben bayağı vurdum. Şimdi şöyle. Hayır, fişekçi bozma. Fişekçi bozma.
Hadi yetiş. Yetiş yetiş, çok hasar verdi. Oo. Ne olacak şimdi? Kraliçe atayım. Şöyle. Neyim var neyim yok atıyor gibi yapıyorum yine ama. Şimdi o fişekçi neyse öbür tarafa vursun da. Tamamdır. Şimdi gidiyorum. Kraliçe önden gitti ama. Oldu. Şimdi orayı kendi haline bırakıyorum. <laughs> Olmadı. Eğlenirdik. Okey. Güzel oldu. Güzel maçtı. Ahaha, bende de bu var. O zaman son maça da girelim. Umarım kazanırım, yoksa videom bozulacak. Arka arka üç tane win alınca güzel oluyor çünkü. Ben hala bu desteği iyi oynadığımı düşünmüyorum. <laughs> Ay, şey çünkü lig çok rekabetçiydi ve ben orada oynuyordum. Kesin var ya. Tomruğu çıkardım ya. Olmadı. <laughs> Tahmin ettiğim gibi. Cadı. Şimdi burada zor bir savunma. Aa, bombacı da varmış. Bakalım. Vurdum yine ama. Vurmazsın değil mi? Vurdu. Seviyesi kaçtı ya? <laughs> Vurmaz diye düşünmüştüm. Ben özelliğe basıyorum ama. Ay iyi iyi işe yaradı. Çok yetiş yetiş. Gereksiz iksirimi harcadım. Benim kafam çalışmıyor şu an.
Aa, nasıl kart seçmedi? Boşu boşuna hasar yedim ya. Çok sinir oldum. Boşu boşuna hasar yedim. Gidiyorum. Aa, depremim şeyleri teklemedi. <laughs> İskeletleri. O diğer taraftan saldırmaya gelir. Yanlış yere gitti her şey. Aa, yanlış döndü. Uf uf. Saldıracağım. Çok pis saldıracağım. Çok fena saldıracağım. Özelliği erken bastım. Vurma. Of. Ben bittim. Harika oynadım var ya. Harika oynadım. Ben bittim deyip kaybetmeyi o kadar kendimi kaptırmışken çok iyi oynadım. Tamam, üç tane maç yeter. Ben rahatladım. <laughs> Bana yetti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer tekrardan yine böyle bir video isterseniz koyarım. Çünkü benim için çekmesi çok kolay ve çıtır çerezlik oluyor kanalda da. O zaman bye.